Herkese merhaba. Bugün yemekle kurulan ilişki nedir? Bu ilişkiyi nasıl daha sağlıklı bir hale getirebiliriz? Bunları beş basit adım üzerinden açıklıyor olacağım. Malumunuz biz iyi yiyecekler ve kötü yiyecekler kelimeleri ile yiyeceklerin etiketlendiği bir dünyada yaşıyoruz. Böyle bir ortamda yemekle sağlıklı bir ilişki kurabilmek de haliyle zorlaşabiliyor. E, bu sağlıklı ilişkiyi kurmak için öncelikle bizim şunu idrak etmemiz gerekiyor. Yemek yemek, enerji ihtiyacımızı karşılayabilmek adına hücresel düzeyde bir ihtiyaçtır. Bu nedenle kompleks besinlerle beslenmek ve bunun çeşitliliğini ve sürdürülebilirliğini sağlamak en temel ihtiyacımızdır aslında diyebiliriz. Bunun yanında yemek yemek sadece fiziksel bir ihtiyaçtan da ibaret değil tabii ki. Aynı zamanda sosyalleşmek, eğlenmek, bir araya gelmek anlamlarına da geliyor. Hem fiziksel hem de duygusal bağlarımız olan bu işlevle olan ilişkimiz bazen dalgalanmalar yaşayabiliyor. Size yemekle sağlıklı bir ilişki kurabilmeniz adına beş basit adımdan bahsedeceğim. Fakat bu beş adımdan bahsetmeden önce sizden yemekle olan ilişkinizin nasıl olduğunu anlamanızı bekliyorum. Çünkü yemekle iyi bir ilişki kurmaya başlamadan önce yemekle kötü bir ilişkinin varlığı mevcut mu ve bunun belirtilerini saptamak oldukça önemli. Yemekle iyi bir ilişkinin diyetinizin kalitesi veya yediğiniz yemek türleriyle aslında hiçbir ilgisi yok. Daha çok yediğiniz yiyecekleri nasıl ve neden seçtiğinizle ilgili. Yemekle ilişkinizi geliştirdiğinizde yemek yeme konusunda çok daha az stres ve çok daha az endişeli bir halde kendinize daha fazla yemek yeme özgürlüğü tanıdığınızı fark edeceksiniz. Ki e, bu da size oldukça büyük bir alan tanıyor olacak. Peki yemekle kötü bir ilişkinin belirtileri neler olabilir? Bir buna bakalım. Mesela yemek yediğiniz için kendinizi suçlu hissediyorsunuzdur. Sizin için kötü olan yiyeceklerden, kötü olan yiyeceklerden kaçınıyor veya kısıtlıyorsunuzdur. Yiyebileceğiniz veya yiyemeyeceğiniz yiyecekleri çevreleyen uzun bir listeniz vardır mesela. Veya o gün yemek yemeyi ne zaman bitirdiğinizi size bildirecek kalori sayaçlarına veya uygulamalara güveniyorsunuzdur. Vücudunuzun doğal açlık ve tokluk ipuçlarını görmezden geliyorsunuzdur. Bir yo-yo diyeti, bir kısır diyet geçmişiniz vardır belki. Bu da bir belirti olabilir. Ya da başkalarının yemek seçimleriniz hakkında ne düşüneceğinden korktuğunuz için belki sosyal ortamlarda yemek yerken büyük bir stres ve endişe hissediyorsunuzdur. Ya da kendinizi yiyecekleri kısıtlarken veya kendinizi aşırı derecede alkol alıyorken buluyor olabilirsiniz.
Bu semptomlar bu ilişkinin geliştirilebileceği anlamına geliyor. Yemekle kötü bir ilişkiniz olması için tüm bu belirtileri yaşamanız da gerekmiyor. Yine de yediğinizde e, yiyeceklerle ilgili herhangi bir utanç, suçluluk, stres veya korku hissetmeniz yemekle ilişkinizin geliştirilmeye açık olduğunun aslında bir göstergesidir diyebiliriz. Yemekle ilişkinizin geçici olabileceğini anlamak aslında burada çok önemli. Çünkü bazen tamamen özgürce yiyebiliriz ve yediğimiz yiyecekler için pişmanlık duymayız ki bu zaten harikadır. Ee, ama bazen belirli yiyecekleri yedikten sonra kendimizi suçlu hissedebiliriz ki bu da normaldir. Yemekle iyi bir ilişkinin amacı en temelde yemekle ilgili olumsuz deneyimlerdense daha olumlu deneyimler yaşıyor olabilmektir. Bu nedenle kendinize karşı sabır ve nezaket göstermek bu konuda çok önemli. Yemekle iyi bir ilişki diğer ilişkiler gibidir aslında. Zaman, pratik ve çok çok sabır gerektirir. Yemekle olan ilişkinizin vücudunuzu beslemekten daha derine indiğini anlamak da ayrıca burada önemli bir noktadır. Çünkü sadece hayatta kalmak için yiyen hayvanların aksine insanlar neşe için, zevk için, kültür, gelenek, sosyalleşme gibi bir sürü çeşitli nedenlerle ve tabii ki de vücutlarını beslemek için de yerler. Yani yiyecekleri sadece bir yakıt veya sadece bir kalori kaynağından daha fazlası olarak görmeye başladığınızda onun değerini görmeye ve daha sağlıklı bir ilişki geliştirmeye başlayabilirsiniz. Peki benim yemekle ilişkim daha iyileşiyor mu? Bunu nasıl anlayabilirim derseniz, sevdiğiniz yiyecekleri yemek için kendinize artık izin veriyorsunuzdur. Vücudunuzun doğal açlık ipuçlarını dinliyor ve buna saygı duyarak yemek yiyorsunuzdur. Acıktığınızda yiyor ve doyduğunuzda duruyorsunuzdur. Hiçbir yiyecek sizin için yasak veya e, tabu değildir. Tartıdaki sayıyı saplantılı bir şekilde kafanıza takmıyorsunuzdur. Başkalarının görüşlerinin sizin hangi yiyecekleri yiyeceğinize belirlemesine izin vermiyorsunuzdur ki bu da çok önemlidir. Yemek seçimlerinizi başkalarına karşı haklı çıkarma ihtiyacı hissetmiyorsunuzdur. Veya yediğiniz yiyecekler tarafından e, tanımlanmadığınızın bilincindesinizdir. Tüm yiyeceklerin ılımlı bir şekilde tadını çıkarırsınız. Yine dediğim gibi bunlar sizin için yasak değildir. Kendinizi en iyi hissettiren yiyecekleri seçiyorsunuzdur. Ya da e, yiyecek seçimlerinizin odak noktası kesinlikle kesinlikle kalori değildir gibi gibi. Bu saydıklarıma bakıp ben bu noktaya asla gelemeyeceğim diye düşünüyorsanız yalnız değilsiniz. Çünkü pek çoğumuz bir noktada böyle düşündük belki de. E, bu saydığım maddelerdeki her bir öğeyi tek tek kontrol etmeye odaklanmak yerine her seferinde size uygun bir hızda ilerlemeye çalışmanızı öneriyorum. Çünkü değişimi ummak bir şeydir ama aktif olarak değişimi gerçekleştirmeye çalışmak başka bir şeydir.
Burada ilk önce kendinizin biricik olduğunu lütfen unutmayın. Yemekle ilgili kendi geçmişiniz, kendi tercihleriniz ve bu yolculukta size uygun bir şekilde hareket etme hakkınız ve özgürlüğünüz var. Şimdi gelelim videonun başında bahsettiğim bu beş adıma. Birincisi, kendinize yemek yemek için izin vermelisiniz. Çok basit duran ancak bazı durumlar için oldukça zorlayıcı bir adım olabilir. Yemekle iyi ve sağlıklı bir ilişkinin bir işareti olarak kendinize yemek için izin verin. Ne zaman ve neleri yiyip yemeyeceğiniz konusunda katı kurallar, kısıtlamalar oluşturduğunuzda kendinizi açlığa, o kıtlık bilincine, yoksunluk duygularına ve aslında en sonunda da yemek korkusuna hazırlamış olursunuz. Mesela öğle yemeğinde yemeği fazla kaçırsanız da veya tatlı olarak işte birkaç kurabiye daha fazla yeseniz de aç olduğunuzda yemek yemeyi hak ediyorsunuz. Çünkü vücudunuz gün veya durum ne olursa olsun yemeği hak eder. Çünkü işlevlerini devam ettirebilmek adına buna ihtiyacı var aslında en temelinde. İkincisi, acıktığınızda lütfen yemek yiyin. Her insan açlığını düzenlemek için doğal bir yetenekle doğar. Mesela bunu aç veya tok olduklarını kolayca anlayabilen çocuklarda görebilirsiniz. Ee, insanlar yaşlandıkça çeşitli nedenlerle bu yeteneğini kaybetmeye başlarlar. Ee, mesela ailelerin niyetleri aslında iyi olsa da çocukken tabağınızdakileri bitirmenizi söylediklerinde tok olduğunuza dair işaretleri görmezden gelmenize sebep olmuş olurlar ve bu aksiyon e, sizde bir davranış olarak yerleşebilir. Yani bunun yerine günlük yemek yeme işinizin bittiğini söylemek, e, vücudu ve vücudun buna verdiği sinyalleri dinlemeyi öğrenmek oldukça önemli. Ve doğal açlık ipuçlarınızı dinlemeye ne kadar yaklaşırsanız iştahınızı o kadar iyi düzenleyebilir ve yiyecek alımınızı yönetebilirsiniz. Peki nasıl dinleyeceğim ben bu sinyalleri derseniz de burada üçüncü adımımız devreye giriyor. Üçüncü adım, farkındalıkla beslenme alıştırması yapın. Çünkü farkındalıkla yeme, yemekle ilgili var olan kötü bir ilişkiyi düzeltmenin en temel taşıdır. Yani o anda yemek yemeyi ve yeme deneyimi için tamamen hazır olmayı içeren bir beslenme şeklidir diyebiliriz. Ee, dikkatli bir şekilde yediğinizde telefonunuz, televizyon, kitap gibi diğer dikkat dağıtıcı şeylerden kurtulmuş olursunuz ve yemeğinize odaklanırsınız aslında. Ee, yani yemeğin o tadı, dokusu, açlığınızın ne boyutta olduğu gibi gözlemler yapmak için kendinize zaman ayırmış ve kendinizi dinlemiş olursunuz. Top, tokluk ipuçları ve yemekten aldığınız zevk de buna göre artar. Ve Yavaşlamayı, yediğiniz yemeğin tadını çıkarmayı öğrenmek, hangi yiyeceklerden gerçekten keyif aldığınızı öğrenmenize ve doğal açlık, tokluk düzenlemesiyle daha uyumlu bir hale gelmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca yiyecek seçimlerinizin nedenlerini belirlemenize de yardımcı olabilir. Çünkü bu nedenler de önemli. Yani yiyecek belirlerken kendinize şunu sorabilirsiniz. Aç olduğunuz ve o an doyabilmek için mi yiyorsunuz? Yoksa yiyecekleri duygusal veya fiziksel olarak o an sizin daha iyi hissetmenizi sağlayacağını düşündüğünüz için mi yemek istiyorsunuz? Ee, yemek yediğiniz esnada da bu bahsettiğim soruları açabileceğiniz bazı alt sorular da var aslında. Bunları da kendinize sorabilirsiniz. Mesela şu anda yemek yerken fark ettiğim o lezzet ve doku nedir? Ben bundan şu anda zevk alıyor muyum? Onu sadece hazır olduğu için mi? Yoksa gerçekten bunu istediğim için mi yiyorum? Bu yemek benim için isabetli ve doğru bir seçim mi? Sahip olduğum o yiyecek özlemimi tatmin ediyor mu? Açlığımı tatmin ediyor mu? Bu yemek düşündüğüm gibi bir sorunumu çözdü mü? Bu yemek iştahımı nasıl değiştirdi? Açlığımın geçtiğini yemeği yedikçe fark ediyor muyum? Bunu yerken duygusal olarak nasıl hissediyorum? Mesela bana düşündüğüm gibi neşe, suçluluk, öfke getirdi mi? Getirdiyse neden? Ya da ben bunu yedim ama yemeden önce gerçekten aç mıydım? Değilse neden yemeye karar verdim? Örneğin duygusal yeme veya can sıkıntısı gibi gibi. Bu sorulardan bazılarının ele alınması bireysel olarak zor gözükebilir, farkındayım. Ama bu düşüncelerinizi bir günlüğünü, bir günlüğe aktarmak bu anlamda çok yardımcı olur. Çünkü burada anahtar bu soruları yargılamadan bunun yerine kendinize bunu meraklı bir zihinle yöneltmek olacaktır. Zamanla bu gözlemler yiyecek seçimlerinizin nedenlerini ve diğer sağlıklı başa çıkma mekanizmalarınızı belirlemenize size yardımcı ve daha da ilerleyen süreçlerde size önder olacaktır. Dördüncü adım, diyetinizde tüm yiyeceklere yer verin ve bunu hoş görün. Çünkü bir yiyeceğe kötü demek ve ona bu etiketi koymak ona gereksiz bir güç verir. Tabii ki de bazı gıdalar diğerlerinden daha besleyici ve sağlığın iyileşmesine daha yüksek katkıda bulunabilir. Yine de tek bir yemek yemek, yani bütüne bakmaksızın hiçbir şekilde sizi mucizevi olarak zaten etkilemeyecek. Dediğimiz gibi en önemli olan şey bütünsel yaklaşımdır. Ee, yani bir yiyeceği kötü olarak etiketlediğinizde onu otomatik olarak bir e, kaide üzerine koymuş olursunuz. Yani genellikle insanlar tadı güzel olan ve çok besleyici olmayan, örneğin böyle çok şekerli, yağlı, tuzlu yiyecekleri kötü olarak etiketlerler ve bu şekilde adlandırırlar. Ama aslında temelde kendinize Bir şeye sahip olamayacağınızı, bunun kötü olduğunu, onu asla yememeniz gerektiğini söylediğiniz anda onu daha çok arzulayacak ve daha çok isteyeceksiniz. Yani tüm yiyecekleri diyetinize aldığınızdaysa bu yiyeceklerin her zaman mevcut olduğunu bildiğiniz için alımınızı daha iyi kontrol edebilirsiniz. Aslında kendinize yasaklamak kesinlikle daha fazla yemenize sebep olacaktır. Bununla birlikte de yiyecekleri kısıtladığınızda ve onların nadir olduğuna inandığınızda aşırıya kaçmanız ve ardından sonsuz bir suçluluk döngüsüne girmeniz çok daha olasıdır. Bu nedenle kendinize lütfen izin verin ve bir alan tanıyın. Beşinci adım, kimseye bir açıklama borçlu değilsiniz. Yemek seçimlerinizi kendinize veya bir başkasına haklı göstermek zorunda değilsiniz. Çoğu insan yiyecek seçimleri için sürekli olarak diğer insanlara bir açıklama yapma gereği hissedebiliyor. Örneğin, bugün kötü bir gün geçirdim, onun için şu an dondurma yiyorum. Veya egzersiz yapacak zamanım olmadığı için akşam yemeği olarak sadece salata yiyeyim gibi e, yemek seçim, seçimleriniz için bir sebep vermek yerine o anda sizin için en iyi olduğunu düşündüğünüz yemeği yemek için, size en iyi geleceğini düşündüğünüz yemeği yemek için kendinize izin verin. Yemekle kurulan ilişki düşünüldüğünden aslında çok daha karmaşık gördüğünüz gibi ve bu her zaman kendi başınıza çözülebilecek veya geliştirilebilecek bir noktada olmayabilir. Bu nedenle e, profesyonel destek ve rehberlik almak beslenme ve genel sağlıkla olan ilişkinizi dönüştürmenize ve geliştirmenize yardımcı olabilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi videolara ulaşmak için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.